Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Ömer Numan. Bugün sizlerle birlikte Scratch yapacağız. Şimdi öncelikle benim burada hesabıma giriyorum. Arkadaşlar, Scratch bir tane çocuklar için uygun olan bir kodlama uygulamasıdır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bakın, buradan Türkçe, İngilizce, hangi dil istiyorsanız seçebilirsiniz. Şimdi bakın, burada bir kedimiz var. Bu kediyi bu kediyi hareket ettirebiliyorsunuz. Burada bloklarımız var. Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, hoparlör, operatörler, değişkenler ve blokları. Şimdi bu kediyi silmek için şurada bir çöp kovası bloğu var. Ona tıkladığınızda kedimiz siliniyor. Yine bir kukla seçmek için burada kedi kafası var. Bir kukla seç yazıyor. Onun üstünde bir kukla seçe giriyorsunuz. Ve buradan istediğiniz kuklayı seçebiliyorsunuz. Ben şu anda kediyi seçeceğim. Alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu kediyi hareket ettirmek için öncelikle yeşil bayrağı tıklandığında bloğunu alıyoruz. Sonra kontrollerden sürekli tekrarlayı alıyoruz. Kon-, bir daha kontrollerden eğer ise yi alıp algılamadan boşluk tuşuna basılımı alıyoruz. Boşluk tuşuna basalımı yapmayacağız biz. Sağ ok tuşuna basalım. Siz bunu istediğiniz şey yapabilirsiniz. Sağ ok tuşuna basalım ise. on adım git. Evet. Yeşil bayrağımıza tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, hareket ediyor. Ama bu kayıyormuş gibi göründü. Kontrollere gelip bir saniye bekleye alıyorsunuz. Şimdi bakalım. Bu sefer çok yavaş ilerliyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden buraya basıp siliyorsunuz. sıfır nokta iki saniye bekle diyorsunuz. Evet, bu sefer daha güzel gidiyor. Görünümden sonraki kostümü aldınız. Alıyorsunuz. Yeşil bayrağı tekrar tıkladığınızda kedimiz sanki yürüyormuş gibi görünüyor. Sonra bunu durdurup yeşil bayrağı tıkladığımızda aynı yerde kalıyor ama ben bunu aynı yerde kalmasını istemiyorum. O zaman yeşil bayrağı tıklandığından sonra X eksi yüz yetmiş dokuz, Y eksi yüz on iki konumuna git. Alıyorsunuz. Siz, bunda sizin değişiklik olabilir. Ve yeşil bayrağı tıklandığında burada başlıyor ama hala az önce kalan görünümünde kalıyor. O zaman bunu değiştirmek için sonraki kos-, sonraki kostüm değil, Cat A kılığına geç alıyorsunuz ve bakın şimdi burada yürüyor. Bunu durdurup başa aldığınızda yine burada başlıyor kediniz. Ama sadece bu yöne hareket etmesini istemiyorsanız bunu çoğalt diyorsunuz sol klikle. Sonra buraya sol ok diyorum ben. Burayı on adım git değil de şey yapalım. Allah. Şuradan X konumunu on değiştire alalım. X konumunu burada yine on değiştire alıyoruz. Şunu çıkarıp şu oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Kedimiz iki yöne de hareket edecek. İzleyin. Bakın. Ama sadece şu anda doksan yönüne doğru bakıyor. Bunun olmasını istemiyorsanız siz buradan eksi doksan diyebilirsiniz. Ama bu ters döndü. Bunu yönden şuraya geliyorsunuz. Bunu da yeniden buraya, burada bu yönüne dön diyorsunuz. Sonra bakın. Evet. Şu anki şeyimiz hazır. Burada hesabınız varsa ismine kedimi, kedimizi gezdirelim. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar.
Gitti ya. Bizim A V M'miz
Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Görüşürüz.